Bankadan para çeken kişiyi takip ettiler. Sinyal kesiciyle aracın kilitlenmesini önlediler. 50 bin lirayı çalarak kayıplara karıştılar. Ancak polisten kaçamadılar. Olay geçtiğimiz cuma günü İstanbul Sarıyer'de bir alışveriş merkezi otoparkında yaşandı.
Bankadan 100 bin TL'mi çektim ve aracıma bindim. Bir araç beni takip ediyor ta AVM otoparkına kadar. AVM otoparkına aracımı bıraktım, kilitledim.
Ancak aracı kilitlediğini zanneden sürücü parayı içeride bırakarak bölgeden uzaklaştı. Durumu fırsat bilen hırsızlarsa kolayca girdikleri otomobilden 50.000 TL'yi çalarak kayıplara karıştı.
Zanlıların paranın çalındığının hemen fark edilmemesi için 100 bin liranın tamamını almadığı anlaşıldı. Şikayet üzerine polis ekipleri harekete geçti. Bağcılar'da bir eve operasyon düzenlendi. Gözaltına alınan iki şüpheli tutuklandı. Çalınan 50 bin liranın 36 bin lirası ele geçirilerek sahibine teslim edildi.